Murathan Pro arkadaşlar, bugün sizinle Almanya'dayız ve burada Almanya'nın böyle gezi, böyle böyle vize dedik, e, böyle şey dedikleri e, bir yer var. Evet, gördüğünüz gibi burada kaslar var gördüğünüz gibi. E, evet, burada herkes yürüyüş yapıyor. Burada gördüğünüz gibi göl var. Şurada göl var gördüğünüz gibi. Ve evet, böyle biz şimdi biraz ilerleyeceğiz. Ondan sonra şu gölü anlatacağım. Evet, e, bu göl aslında e, küçücük bir su şeyiydi. Ama insanlar burada, yani Almanya'da pek yüzülecek yer olmuyor. Daha doğrusu Nürnberg'de çok yüzülecek yer olmadığı için burayı geliştirdiler ve çok güzel bir şey göl oldu. Evet, böyle. Biz şimdi biraz ilerleyelim. Ondan sonra bir daha görüşürüz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi burada. Evet, burada bunları hiç kimse ellemiyor. Bunlar burada yaşıyorlar işte. Gördüğünüz gibi. Çok burada yemek yiyorlar. Yerdeki böcekleri falan yiyorlar. Her işte kaslar var. Pek böyle bir kas görmemiştim. Bu, bu tarafta hiç görmedim ama bugün gelmişler ve yemek yiyorlar şu an. Böcek falan yiyorlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyorlar. Böyle. Bu da bayağı bir güzel gözüküyor arkadaşlar. Şurası. Evet. Arkadaşlar böyle. Başka söyleyecek bir şey yok. Biz biraz daha devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da kasa sürüsü var. Bazı pilotu da burada hiç bunlara e, ellemiyorlar. Burada kendileri yani doğaya çok iyi bakıyorlar. Yani mesela çok güzel bir manzara şuradaki. Böyle arkadaşlar. Yani ellemiyorlar, öylesine duruyor da. Şimdi biz biraz daha ilerleyelim. Neyse bir daha görüşürüz. Evet, bu da değişik kaslar ama. Ee, ben hiç böyle bir kas görmedim. Pembeli böyle. Gagaları ve ayakları pembe. Burada yavrular var. Yani karabatak arkadaşlar bunlar. Gördüğünüz gibi. Ve bir tatlılar. Suda öyle geziniyorlar. Ama bayağı bir şeyler e, kaslar dışarı çıkmış. Evet. Böyle. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ta orada bir sahil var böyle. Onlar kum falan yapmışlar oralara. İnsanlar e, yazın burada yüzüyor. Ve burada gördüğünüz gibi küçük adacıklar var. Orada da karabatak, ördek ve gastronoda e, yaşamaları için öyle bir küçük adacıklar yapmışlar. Bence bayağı bir güzel, gördüğünüz gibi birkaç taneleri orada. O küçük adada bayağı var. O büyük adada da yine bayağı var. Evet, böyle gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Evet. Buralar böyle. Bize karabataklar geliyor yorulduklarında oraya gidiyorlar küçük adacıklara. Hadi biz biraz daha gidelim. Ondan sonra evet arkadaşlar, şu an e, giderken böyle bir şey gördük. Bu rüzgar sayesinde dönen yamuk toplar diye öyle bir şey yapmaya çalışmışlar. Bayağı da güzel yapmışlar. Aralarına zor girdim zaten. Ee, evet biraz daha gidelim. Ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, normal bir çöp kutusu var. Bütün çöplerimizi bunun içine sokuyoruz ama yani koyuyoruz ama ama burada ne gördük? Nur pizza karton. Yani sadece pizza kartonları bunu buraya koydu. Yani pizza yediğiniz pizzanın kartonunu buraya koyuyorsunuz. Yani bu da bayağı bir güzel şey ama bu zamanda pek pizza yenildiğini düşünmüyorum. Hadi bakalım devam.
Arkadaşlar.
Sen sen gözlerini kapat. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi böyle bir köprü bulduk. Küçük bir köprü. Oradaki dere, yani oradaki daha doğrusu göl geliyor aşağıdan gelip oradan geri geçiyor arkadaşlar suya. Bayağı bir güzel gözüküyor. Evet. Böyle. Çok güzel gözüküyor. Orada korona yüzünden kapattıklarını düşünüyorum. Oradan gidecektik ama şu an korona olduğu için e, gidemiyoruz. Kapatmışlar. Biraz daha çalışma var bilmiyorum. Neyse. Biz biraz daha ilerleyelim. Ondan sonra bir daha bir şeyler söyleriz. Şurada gördüğünüz gibi sahil gibi böyle bir şeyler yapmışlar. Bayağı bir güzel gözüküyor. Oo, geliyorlar. Evet. Bayağı kenara geldiler şu an. Neyse bir aa, çıktılar bazı kileri işte. Neyse arkadaşlar, biz biraz daha gidelim. Ondan sonra e, ha burada insanlar yüzüyor arkadaşlar. Evet, bu, bunu da söyleyeyim, insanlar burada yüzüyor. Çünkü başka yüzecek yerleri yok bunların arkadaşlar. Almanya'da. Biz Türkiye'de var. Onlara da iyi bakalım. Ee, evet. Böyle. Evet. Evet, doğayı, doğayı koyalım, nehirleri koyalım diyoruz. Ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bayağı bir yoruldum. Ama burada, burada işte insanlar yüzdüğü yer. Burada başlıyorlar, yüzüyorlar. Çocuklar burada oynuyor. İşte böyle bir heykel yapılmış. Bayağı güzel bir heykel. Böyle bir şey arkadaşlar. Burada gelip yüzüyor insanlar arkadaşlar.
Evet, böyle bunlar geliyorlar. Ee, bu da üstüne yiyorlar işte suya. Evet, biz biz daha ilerleyelim. Ondan sonra bir daha bir şeyler yok. Ay, ayaklarım. Ah, hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna gidelim. Burada işte adamların, e, insanların tam yüzeceği yer böyle. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, evet, insanlar burada yüzüyor işte, ta oraya gidip yüzüyorlar. Neyse arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma da abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açıp like'ınızı da beklerim. Bay bay.